Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Gördüğünüz gibi ben yine eski tişörtümü giydim. Saç boyamaya geldim. Bekleyenler var. Saç boyamaları çekmeyeceğim aslında ama çok isteyen olduğu için mecbur kalıyorum. O yüzden böyle yine bir saç açma ve saç boyama yapacağız. Bu tonu biraz açacağım. Biraz daha bir açık sarı olacak. İçine karıştırmadan tek boya yapmış olacağım. Daha önce mesela L'Oreal'in sıfır üç numarasını yapmıştım. Ama içine yedi sıfır katmıştım. Şimdi hiçbir şey katmadan direkt olarak onunla boyayacağım. Bakalım diplerimizi açalım. Kasım'ın başında en son saçlarımı açmışım. Arada bakmak gerekiyor kendimize. O yüzden <laughs> böyle saç açmaya geçelim. Hiç uzatmadan devam edeceğim. Çünkü çok uzun bir işlem oluyor. Kaçta başlıyorum? Akşam saati hava kararıyor. Ben anca bitiriyorum. Şimdi saç derinizde bir problem olmuyorsa açıcıdan sonra aynı gün boyayı yapabilirsiniz. Benim farklı günde uygulayacak <laughs> zaman olmadığı için ben hepsini aynı gün yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü açıcı saç derime bir problem yapmıyor. Dakikasını kaçırmıyorum. Ondan dolayı sürme dahil kırk beş dakika saçımda açıcıyı bekletiyorum. O şekilde ilerleme yapıyoruz. Açıcı şu. Clemency'nin açıcısı. Bir önce de onunla açmıştım. Ombre yaparken de bununla açmıştım. İyi, gayet iyi bir şekilde otuz volümle saçımı şu an açacağım. Salonda neden çekmiyorum salonu? Çünkü her tarafını batırıyorum. Yani her taraf boya oluyor. En sonunda banyoda dedim çekeyim. En azından göstereyim sizlere şu karışımları falan. Çünkü hiçbir zaman gösteremiyorum orada. Zarla zorla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün dedim banyoda çekeceğim. Hepsini de göstereceğim sizlere. Başlayalım şimdi. Gördüğünüz gibi açıcım falan burada. Şimdi ben saçıma göre ayarlayacağım. Kendi saçınıza göre ayarlama yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi elli gramlık bir ayarlayıcım var. Şundan şöyle doldurdum. Buna bire iki koyuyoruz. elli gram buysa yüz mililitre de oksidan koyacağız. Şimdi ben elli gram bir yapayım. Hatta altmış yapalım. Çünkü benim saçıma yetmeyecek. Açıcı bol bol olması gerekiyor. Şöyle altmış ayarladık. Açıcı bol olmazsa saçınız alacalı bulacalı olur. Açılmaz. Saçınızda boya varsa açıcı işlem yapmaz. Bunları her defasında söylüyorum. Turuncu kalanlar bundan dolayı turuncu kalıyorsunuz. Açıcının çünkü çalıştırdığı renkler bellidir. Açık kumral kumral, koyu kumral zorlar açıcıyı. Koyu kumral, kahve, siyah, kızıl, bunları saçınıza göre anca iki açma, yaparak, bazen de üç açma yaparak anca o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi tozumu şöyle yapayım çünkü bayağı toz toz kalıyor oksidan girince. Şimdi oksidan otuz volüm, şöyle bundan altmış koyduk. yüz yirmi mililitre oksidan koyacağız. Tamam, bunu ayarladık. Şimdi güzelce karıştıracağız. Oksidan az olunca açıcı çalışmıyor. Bir öncekinde öyle bir hata yapmıştım. Çocuklara çünkü arada cevap vermekten beynimi karıştırabiliyorlar. Açıcımız gördüğünüz gibi karıştı. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Sürme dahil dediğim gibi kırk beş dakika. Şimdi başlayalım. Saçımı falan ayarladım. Şöyle altlardan gördüğünüz gibi şu kısımlara kadar süreceğiz. Sarılara değdirmemeye özen göstereceğiz. Sarı saçı bana yakıştırmayanlar var. <laughs> Ben bebekliğimden beri sarıyım. on sekiz senedir de saçlarımı boyuyorum. Yani sürekli sarıyım. Arada farklı renkler yaptım, gene sarı yaptım. Bunu her defasında söylüyorum. Benim kendimi nasıl iyi hissettiğim önemli olan. O yüzden ben kendimi sarı saçlı seviyorum. Ondan dolayı da sarı yapıyorum. Hızlıca başlıyoruz. Saate baktım. Devam. Ay büyük aynada ne güzel ya. Ben öteki türlü küçük aynada işkence çekiyorum. Açıcı sürmek tek başına gerçekten çok zor. Bunu yapabiliyorsanız yapın, yapamıyorsanız yapmayın. Çünkü arkaları göremiyorsunuz. Göremediğiniz için kalan yerler olabiliyor. Yani her uyarıyı yapıyorum ben. Yani ben saçıma artık alıştım. Yani bakmadan da nereye kadar sürebileceğimi ıslaklıktan anlayabiliyorum. O yüzden yani siz yanınızda başkasıyla yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız gerçekten evde saç açmayı yapmayın. Arada ellerimi siliyorum. Yanıma bez aldım. Bazen de yıkıyorum. Çünkü eldivenler açıcı oluyor. Bu sefer ayırırken sarılara değmiş oluyorum. Onlara dikkat edersiniz. Şuralar değiyor ya. Onları yıkayacağım. Riske atamam. Aynayla da bakayım. Çünkü arkalar kalmasın.
Açıcı bitti. Tam yetti. Bol bol sürdüm. Şimdi şu önleri bekleyeceğiz. Buralar çünkü iyice açıldı. Evet, buralar bayağı açılmış. yirmi dakikada sürmüşüm. kırk beş dakikaya bunu tamamlayacağım. Zaten o arada bunlar açılmış olacak. Ondan sonra saçımı yıkayıp geleceğiz. Boya yapacağız. Ya Allah'tan büyük aynada böyle detaylı sürebildim. Çünkü genelde hep videoyu bitirdikten sonra bu aynaya gelip arkalarımı aynayla kontrol edip var mı yok mu diye bakmak zorunda kalıyordum. Her tarafta böyle açıcı oluyor. Çok güzel oluyor. Hadi böyle bekleyeyim ben. Sonra yine görüşelim. Saçlarımı yıkadım ve geldim. Şimdi buralara sürmemiş olsaydım açıcıyı, ki tek başıma bu imkansız, bu ton farkını göremeyecektiniz. Yani şu an bu kör olmayasıca beyaz ışıktan diplerimi turuncu görüyorsunuz. Ama normal açılma şekli budur. Buralara değdirmeden yapabiliyorsanız, bakınız buralarım daha açıldı. Açık <laughs> olduğu için böyle gözüküyor, turuncu gözüküyor. Bir dakika bakayım. Yani normal açılmış şekli. Bakın bu normal <laughs> rengi. Ama bu tarafa verince ışık turuncu gösteriyor. Böyle oldu. Şimdi bu durumda mesela otuz volümle yaparsam ne yapar? Buraları daha çok açar ki bu boya dört tona kadar açıyor diyor saçı. dört tona kadar ben açmak istemiyorum. İyice böyle platine yakın bir renk bu. L'Oreal'in sıfır üç Ultra Açık Küllü Sarı. yetmiş iki mililitre bunun oksidanı var. Ben yirmi volümle çalıştıracağım. Bu renk tonu farkını kapatabilmek için. Bakın otuz volümle yaparsam diplerim turuncu kalır. Buralarımı daha çok açar. Diple saç arasında fark oluşmuş olur. Bunun için de o yüzden yirmi volümle yapacağım. Kendi oksidanını kullanmayacağım. Diyelim ki bu şekilde hani turuncu gibi görüyorsunuz ya. Normal açılma tonudur bu. Bakın çiğ yumurta sarısı. Saçın açılma şekli budur. Eğer ki ben komple kendi saçım olmuş olsaydım bu tonla bunu yapmış olsaydım bu renk olurdum. Arkasında diyor ki şu tonu şu tona çevirir. Yani diplerimi bu tona çevirecek. Kumral saçı bu tona çeviriyor. Çünkü ben açmadan diplerime bunu yapmıştım. Bunun daha koyusu böyle, daha koyu bir sarı. Aynı bunun gibi olmuştu. O yüzden şimdi boyayı bir hazırlayalım. yirmi volüm oksidanla yapalım. Saçımızı da yüklenmeyelim. Buralarım hala ıslak. Açıcı dediğim gibi hiçbir şey yapmıyor. Bir şey yapmadığı için de saç uçlarıma bir şey olmadı. Zaten oraları yıkadım hep. Farkındaysanız değdirdiğim yerleri. Şimdi boyayı hazırlayalım. Bunun içinde gördüğünüz gibi kendi şampuanı var. Oksidanı koymayacağım çünkü otuz volüm. Şöyle bakım kremi. Şöyle gördüğünüz gibi onu koyalım böyle. Boyayı açalım.
Biberonumla ayarlayacağım. Bu Clemency'nin biraz daha katı olduğu için bakayım. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi volüm. Ben bundan seksen koyacağım. Çünkü bu katı. Burada kalacak. Gördüğünüz gibi böyle kalıyor. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Şimdi yirmi volüm koyuyorum diye biraz küllü olduğu için bu daha gri tutacak. Sonradan o grilik akınca normal rengine dönecek. Demeyin bana her defasında neden gri oluyorsun diye. Küllü olduğu için gri oluyorsunuz. Volümü de düşük tuttuğunuzda bir iki yıkamada gidiyor. Sonra bana sarımı soruyorsunuz hangi renk diye. İyice karıştı bakın böyle akışkan bir kıvamda. Şimdi başlayalım uygulamaya. Şimdi bunu ilk diplere vereceğim. Her tarafın dibine verdikten sonra sonra uçlara vereceğim. O şekilde ilerleyeceğiz. Sürme bittikten sonra da yarım saatle kırk dakika arasında bekletiyorum ben boyayı. Hani iyice böyle otursun rengi diye. Şimdi başlıyoruz. Üstlerden başlıyorum şuradan. Diplerimi böyle bu şekilde yapıyorum. İyice karışsın diye. Şu an dipler iyice ıslandı. Boya bitti gördüğünüz gibi. Bu şekilde kırk dakika bekleyeceğim. Çok güzel de topladım saçımı. Her tarafa yedirmeye dikkat edin. Taraya taraya yapabiliyorsanız taraya taraya. Ben gördüğünüz gibi böyle ayrı ayrı araları yaptım. Bunu ben saracağım poşetle. O şekilde bekleyeceğim. Boya iyice işlesin saçıma diye. Böyle bekliyoruz şimdi. Yıkayınca görüşeceğiz. Saçlarımı yıkadım ve geldim. Beyaz ışığı olabildiğince uzağımı tutmaya çalışıyorum. Çünkü o beni mahvediyor. Turuncu olmayan diplerimi bile turuncu gösteriyor. Şimdi renk ayrımı var tabii ki. Normal işte L'Oreal'in içindeki şampuanla yıkadım. Şampuanla yıkadıkça şuradaki fazla grilik var ya, o akacak, eşitlenmiş bir sarı olacak. Şimdi farklı farklı görebilirsiniz renkleri. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde şuralarla arada farkı görebilirsiniz. Şöyle yapalım.
Buralardaki çok fazla grilik şu an saçımın tamamen diplerinin turuncu gözükmesine sebep oluyor. Akşam saat yedi buçuk. Saat yedi buçuk olmasaydı gün ışığında size gösterecektim. Ama hava da kapalıydı zaten. Boyama işlemleri de çok fazla uzun sürdüğü için yapacak gerçekten bir şeyim yok. Instagram'dan takip edenler oradan zaten saçımı yıkadıkça resmini atıyorum. YouTube'da da videoları izledikçe saçımın rengini görebilirsiniz. Anca o şekilde yani bir sonraki videoda saçımın rengi oturmuş olur yıkadıkça. Yani o şekilde bakabilirsiniz. Banyoda başladık, banyoda bitireceğiz. Yapacak bir şey yok gerçekten. Çok çiğ bir sarı gibi duruyor ama dipler çıktıkça daha hoş bir görüntü oluyor. Yani bu şekilde sevmeyenler diplerine yedi sıfır işte vurabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz ama ben böyle daha uzun süre kullanabilmek için diplerimin çıkmasını bekliyorum. Dipler çıktıkça da işte boyama yapıyorum. Aslında bu L'Oreal'i, bu sıfır üçü diplerimin çıkmasını beklemeden boyasam hiç problem olmayacak. Hiç saçımı açmayacağım. O şekilde devam edecek ama ben işte onu kaçırıyorum hep. Yani fırsat bulamıyorum. Fırsat bulsam dediğim gibi yapacağım. Şöyle bakın, rengi göstereyim. Şu an şu görmüş olduğunuz renk var ya, diple şey arası. Şu an renk bu şekilde çünkü beyaz ışığı şuradan kapatıyorum. Kapattığım zaman da renk gözüküyor. Fondötenle saçımı boyamışım bu arada. Onun sarılığı o. Bakın şu şekilde. Umarım rengi gösterebilmişimdir sizlere. Benim anlatabileceğim başka bir şey yok sanıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.